1947 yılında Malakka Boğazı'ndan geçen ticaret gemileri garip bir telsiz sinyali aldı. Kısık bir ses şöyle diyordu: "Kaptan öldü, tüm mürettebat ölü, muhtemelen ben de ölüyorum." Ardından sessizlik. Sinyalin geldiği yer tespit edildiğinde denizciler hemen yola çıktı. Saatler sonra SRS Ourang Medan adlı gemiyi buldular. Gemi sessizdi ama güvertede gördükleri ömür boyu unutulmayacaktı. Mürettebatın tamamı ölmüştü. Hiçbirinde yara yoktu. Ama hepsinin yüzü korkudan donmuştu. Gözleri açık, gökyüzüne bakıyordu. Köpek bile gemiye girmeyi reddetti. Daha ne olduğunu anlayamadan gemiden bir patlama sesi duyuldu. Alevler içinde okyanusa gömüldü. Tüm kanıtlar dalgaların altında yok oldu. Bazıları gizli bir kimyasal taşındığını, bazıları ise o geminin başka bir boyuta dokunduğunu söyledi. Ama hiç kimse gerçeği kanıtlayamadı. Bugün hala denizciler geceleri aynı bölgede bir gölge gemi gördüklerini söyler. Ve o geminin adı fısıltıyla anılır, Medan'ın ruhu.